Tarihe geçmiş en iyi cevaplar. Gevezeliğinden dolayı pek sevilmeyen bir adam Yahya Kemal ve Mehmet Akif sohbet ederlerken yanlarına yaklaşır. Sohbetiniz koyu olsun, yine ne yalanlar atıyorsunuz der. Bu söze Yahya Kemal aldırış etmeden şöyle cevap verir. Mehmet Akif'e seni övüyordum. Mehmet Akif yapmacık mimiklerle şiirlerin hissedilmeden okunmasından hoşlanmazdı. Bir gün bir toplantıda şairin Bülbül şiirini böyle okuyan kişi Mehmet Akif'i sinirlendirir. Şiirin nasıl okunduğu sorulunca da bu bülbül bizim bülbüle benziyor ama adam ne kanadını bıraktı ne de kuyruğunu diye cevap verir. Bizans İmparatoru Konstantin Paleologos İstanbul'un fethine hazırlanan genç padişaha elçilerini gönderir. Bizans İmparatoru rüşvet gibi bazı yerlerin Osmanlı Devleti'ne verilmesi karşılığında kuşatmayı kaldırmasını teklif eder. Genç hükümdar Fatih Sultan Mehmet gözünü ufuklara dikerek imparatorun elçilerine şu cevabı verir. Benim gerçekleştireceğim şeylere sizin hayalleriniz dahi uzanamaz. Atatürk, Cumhurbaşkanı sıfatıyla Türkiye'yi ziyaret eden yabancı devlet adamlarını Dolmabahçe Sarayı'nda ağırlıyordu. Bu esnada bir ara dönemin Yugoslavya Kralı Alexander, "Ekselans, biz Türkleri çok severiz. O kadar çok severiz ki zamanında Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda İngiltere Başbakanı David Lloyd George Batı Anadolu'yu Yunanistan'dan önce bize önermişti. Fakat biz Yugoslavlar Türkleri çok sevdiğimiz için bu teklifi kabul etmedik ve Anadolu seferine çıkmadık" der. Atatürk konuk kralın bu sözlerini sakin bir şekilde dinledikten sonra gülümseyerek şöyle cevaplar. Haşmet Meab, önce bize karşı olan sevginize teşekkür ederiz. Sonra da büyük geçmiş olsun. Mevlana ve dervişler bir gün yolda birlikte yürürler. Yol kenarında köpeklerin birbirlerine sarılıp uyuduklarını gören dervişlerden biri, ne güzel kardeşlik örneği gösteriyorlar. Keşke bütün insanlık bunu görse de ders alsa der. Mevlana görünen manzaranın farklı açısını yansıtmak için şöyle cevap verir. Aralarına bir kemik atarak kardeşliklerinin derecesini iyi anlayabiliriz. Winston Churchill eve sarhoş bir halde gelir. Bunu gören hizmetçisi dayanamamış ve Churchill'e siz kör kütük sarhoşsunuz demiş. Tabii ki cevabını da almış. Churchill ise siz de çok çirkinsiniz ama ben sabaha ayılmış olacağım. Napolyon'un esir olarak aldığı bir generale verdiği ayar. Siz para için savaşıyorsunuz, biz ise şerefimiz için. Doğru, herkes kendisinde olmayan şeyler için savaşır. Necip Fazıl sakal bırakmış. Adamın biri de Necip Fazıl'ın yanına gelip maymuna dönmüşsün demiş. Necip Fazıl da adama arkasını dönmüş ve aynen şöyle demiş. İyi o zaman başka tarafa döneyim.
Bir rivayete göre İngiliz elçisi dönemin sadrazamı Fuat Paşa'ya sorar. Girit'i kaça verirsiniz? Aldığımız fiyata. Yani 27 yıl savaş karşılığı sir, var mısınız? Meşhur halk filozofu Diyojen Büyük İskender devrinde yaşamıştır. Dünyada hiçbir şeye değer vermemiş, ne mal ne mülk edinmemiştir. Bir rivayete göre yan yatmış büyükçe bir fıçının içinde hayatını sürdürmüştür. Esprileri, nükteli sözleriyle hem sevilmiş hem de çok meşhur olmuştur. Öyle ki şöhreti İmparator Büyük İskender'in bile kulağına gitmiş ve o da merak edip bu garip filozofun ziyaretine gitmiştir. İskender, Diyojen'in gariban haline üzülmüş olacak ki bu zavallıya bir hayrımız dokunsun diyerek dile benden ne dilersen demiş. Diyojen yardımcılarıyla başında dikilmiş duran İskender'e muhtemelen fıçısının içinden bakmış ve şöyle cevap vermiş. Gölge etme, başka ihsan istemem. Yeni videoda görüşmek üzere.